Haftasında Terazi burcu kadınlarına ve Terazi burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. İlk önce kadınların yorumlarıyla başlayacağım. Kadınların yorumları bittikten sonra erkeklerin yorumlarıyla devam edeceğim. Bu hafta aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız, dostlarınız ve akrabalarınızla en önemlisi ilişkileriniz nasıl seyredecek? Bir internet problemi yaşıyordum. Kusura bakmayın. Şimdi daha iyi, tamam. Gelmiş zaman, şu anki zaman, şimdiki zaman ve gelecek zaman, yani Şubat ayının ilk haftası için kartlarıma niyetlenmek istiyorum. İlk önce bayağı bir problem yaşadım. Dağıldım diyebilirim. Şimdi sevgili Terazi burcu kadınları için başlayacağım. Şubat ayının ilk haftası ve şimdiki zaman. Gelecek zaman için biraz kartlarımdan destek bekliyorum. Nasıl seyredecek Terazi burcu? Terazi burcu için kartlarımı karıştırıyorum. Evet. Terazi burcu Şubat ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Ve Şubat ayının ilk haftası için hemen şöyle bakalım. Şimdi şu zaman zarfı içerisinde Şubat'a kadar nasıl bir aşk içindesiniz ve Şubat ayının ilk haftasında aşk hayatınızda neler olacak? Şubat ayının ilk haftasında meslek yaşantınızdaki gelişmeler, kariyer yaşantınızdaki önemli süreç ve akraba, aile ilişkilerinizdeki durumlar bakalım nasıl seyredecek sevgili Terazi burcu kadınları için. Terazi burcu kadınlarının yorumları bittikten sonra Terazi burcu erkekleriyle devam edeceğim. Aşk hayatınız şu anda maddiyat olarak, süreklilik olarak, devamlılık olarak o kadar güzel bir bağlantı ve uyum içerisindesiniz ki birbirinize göstermiş olduğunuz anlayış, tolerans ve birbirinize karşı uyumlu davranışlarınız Ocak ayının son haftasında da aynı şekilde harekete geçmiş. Eğer ki bir ilişkiniz, bir duygu yoğunluğunuz yoksa emin olun ki geçmişin tozlarını, geçmişteki yaşadığınız ilişkinin tozlarını daha hala üzerinizde yaşadığınız ve hala dönecek ve hala gelecek, bir şekilde ilişkimiz düzelecek diye beklenmiş olan duyguların devamlılığından bahsediliyor. Fakat gelelim Terazi burcu kadınlarının aşk hayatına baktığım zaman aşk hayatınızda der ki evet, sürekli bu duyguları yaşadın, sürekli bir şeylerin olmasını, beklentileri arttırdın ya da beklentilerini azalttın. Bir ilişkinin oluşu ya da olmayışıyla ilgili duygularını, enerjini, hayatını ona göre şekillendirdin. Tamam Terazi burcu kadını ama biraz daha aşk hayatında sanki sorumluluk mu alman gerekiyor? Biraz daha ilişkiye yönlensin, ilişkiniz boyutlansın ya da ilişkinizdeki bazı erkeğin sürekli ön ayak olduğu bir takım işleri sen de artık biraz üstlensen mi der kartlar ki Şubat ayının ilk haftasında biraz daha bu ilişkiyi sahiplenmek, biraz daha pürüzler ve oluşacak risklere karşı Terazi burcu kadınlarını önlemci görüyorum. Biraz daha ilişkisinde dış insanlarla bağlantılarında zarar verilmiş ya da çıkılması zor bir durumda mücadeleden bahsediliyor. Her şey rayında, akışında ve olduğu gibi gider iken bir taraftan da hayatın vermiş olduğu bir takım sorumluluklar varmış ve bu sorumluluklarla da mücadele edebilmek için aşk hayatınızı bir kenara kaldırıp gerçek hayatınızdaki işleriniz ve yoğunluğunuzla harekete geçtiğinizin bir dönemine geçiş yapıyorsunuz sevgili Terazi burcu kadınları. Aşk hayatınızda biraz daha böyle aşkınızdaki beyefendiyi dizginlemek, kucaklamak, onun etrafındaki kötü enerji yayan, yani ilişkinize zarar veren insanlardan uzak tutmak istercesine benimsemek, bu insanla kavga etmemek ya da onu kaybetmemek için verdiğiniz bir mücadele var. Bununla ilgili de çalışmalar yapılıyor Şubat ayının ilk haftasında. Şimdiki zamana baktığım zaman meslek yaşantınızda güzel paralardan bahsediliyor. İş arkadaşlarınız, ortak olduğunuz yerler ya da emekli olduğunuz zannedersem emeklilikle ilgili güzel bir birikimin elinize geçmesiyle, hanenizde oluşumuyla ilgili güzel kutlamalar var, davetler var ve bu paranın kutsanması var. Başarılı işlere imza atılmış ve şimdi bu başarılı işlerin ödenmesiyle ilgili, ödenekleriyle ilgili güzel bir süreç yaşıyorsunuz. Peki bu sürecin sonucunda ne olacak? Şubat ayının ilk haftasında sevgili Terazi burcu kadınları meslek yaşantınızda istediğiniz bir eğitimin alınmasıyla ilgili önemli bir süreç, önemli bir durum var. Belki bir ehliyet olabilir, pasaport olabilir. Bu eğitimden ziyade belki bir el işi eğitimi, moda tasarımcısıysanız tekstil eğitimi ya da işte resim, sanatsal el becerileriyle yatkın bir eğitimden bahsediliyor. Belki de bir lisan dil eğitimi, bilgisayar eğitimi, teknolojik alet eğitimi vesaire vesaire. Bunlarla ilgili önemli bir öğrenmek, yenilenmek, hayatınıza yeni bir öğretiyi kabul ettiğinizin haberini veriyor kartlar. Meslek yaşantınızı ve hayatınızdaki o akışında olan enerjiyi sürdürebilmek adına yeni bir yerde bir meblağ vererek abone olmak, üye olmak, belki de kendinizle ilgili önemli bir durumun pekiştirilmesi için kurs babında veya tedavi babında yeni bir durumda var olacağınızın ve burada var olurken de belirli bir meblağın aktarımıyla ilgili önemli bir dava. Hane ve akrabalar içerisinde şu anda bir üzüntü var, bir kalp kırıklığı var. Sizi üzen bir durumla karşı karşıya kalmışsınız ve bu karşı karşıya kaldığınız akrabalar arasında ya da aile arasındaki sizi üzen durum neresi ise bu üzen durumla ilgili olan kısımda size bu ticaret anlamındaki getiriler ya da ticaret anlamında başarılı, olumlu, elverişli durumlar maalesef ki akraba çevresindeki o çözüm odaklı mekanizmaya yer vermemiş. Fakat gelin görün ki akrabalarınız ve aileniz, bu üzücü olay neyse dört elden birbirinize destek oluyorsunuz. Birbirinizle mücadele veriyorsunuz. Özellikle Şubat ayının ilk haftasında işleri yoluna sokmak, hane içerisinde ve akrabalar arasındaki bu üzücü durum neresiyse bu üzücü durumlarla ilgili bir tedavi süreci ve bu tedavi sürecinde de bütün her şeyi akışında ve emin ellere teslim ederek hayatınızı sürdürmek adına hani sağlam kazığa bağlanır ya bir takım olaylar. Siz de işinizi sağlama alarak akrabalarınızla birlikte mücadeleye gidiyorsunuz. Aranızda kuvvetli bir bağ var, sonsuz bir sevgi var ve bu sonsuz sevginin devamlılığı için mücadeleci ruhunuzun ön planda olduğu, aktif olduğu, daha çok insanlarla diyalog içerisinde olduğunuz akrabalar arasında, sosyal çevrede, ticaret yaşantınızda yaptırım gücünüzün ilerleyişinden bahsediliyor. Bir sürü insanla muhatap olmuşunuzdan bahsediliyor. Şubat ayında eğer ki yalnız bir süreç yaşıyorsanız, hayır, Ocak ayında yalnız bir süreç yaşıyorsanız Şubat ayının ilk haftasında hareketli zamanlara hazırlıklı olun. Üzerinden gelmekle sorumlu olduğunuz, yükümlü olduğunuz bir durum var. Bununla mücadele etmek zorundasınız ve bu mücadelede de bir takım yerlere para aktarımınız var. Sağlık açısından, eğitim açısından hayatınızı yönlendirmek ve şekillendirmek hususunda bir yere bir miktar para aktarımınız söz konusu. Şifa olsun. Umarım iyi bir yatırım olur sizin için. Ne yapacaksanız. Bu zaten sizin artık psikolojinizle ilgili olan da bir kısım. Artık bir an önce işler yoluna girsin ve düzelsin diyerek hayat enerjisine tekrar toparlanmak uğruna verdiğiniz bir mücadele. İyi de yapıyorsunuz çünkü etrafınızdaki insanlar sizin güçlü bağlarınızı biliyorlar, sizin yaptırım gücünüzü biliyorlar ve bu güçten de yararlanarak siz de hayatınızdaki bu akıştaki insanlarla hep birlikte koalisyon içinde çalıştığınız ve başarılı, zaten başarıya imza atmışsınız. Daha önceden de bu işlerin üzerinden gelmişsiniz. Hiçbir şeyin üzerinden gelmemek gibi bir durum yok. Birlikten kuvvet doğar diyerek hep birlikte çalıştığınız bir zaman diliminden bahsediliyor sevgili Terazi burcu kadınları için. Yani şey de var, bir iş ayrımı var, bir hane değişikliği var, bir ikametgah değişikliği var. Bunun çalışma arkadaşlarınızın büyük bir ihtimalle artık işinin sonlanması ya da gitmesi, bununla ilgili bir üzüntü yaşanmış, bununla ilgili bir kalp kırıklığınız olmuş. Bu çalışma arkadaşlarınızın ya da sosyal çevrenizdeki sevdiğiniz insanların yanlış cümleleri ya da farklı tavırları sizi üzmüş, yıpratmış ama dediğim gibi siz güçlü bir kadın olduğunuz için yeniden etrafınızdaki başka insanlar, tek bir insana bağımlı olmayarak başka insanlarla da diyaloğunuzun kuvvetli olması ve yeniden başka bir işlerde var olmak, başka bir sektörde ya da bulunduğunuz sektörde başka çalışma arkadaşlarıyla var olma gücünüzü tekrar kullandığınızı söylüyor kartlar Terazi burcu kadınları için. Bu eğitim, almanız gereken eğitim ya da öğrenmeniz gereken durum neyse umarım hani Şubat ayının ilk haftasında başlangıcını yaparsınız sevgili Terazi burcu kadınları. Çünkü etrafınızdaki insanlar da yeteri donanıma sahip oldukları için sizin de aynı donanımda olmanızı istiyorlar. Bu yüzden zaten hani bu eğitim siz de biliyorsunuz. Bunun neyse alınması gereken onun diploma mı, sertifika mı, bir süreci tamamlamak mı? Bu süreçle ilgili olan kısım önemli. Der kartlar Terazi burcu kadınları için. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like, beğeni butonu isterim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız da çok çok memnun olurum, mutlu olurum. Teşekkür ederim. Terazi burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Terazi burcu erkekleri Şubat ayının ilk haftasında bakalım. Şimdiki zaman ve gelecek zaman için kartlarım neler söyleyecek Terazi burcu erkeklerine.
Evet, Terazi burcu erkeklerinin aşk hayatına baktığım zaman Terazi burcu erkeklerinin hayatındaki o hanımefendi gerçekten sizin bir şeylerle uğraşmanızdan memnun. Sizinle aynı zamanda memnuniyetinden ziyade bir taraftan da şakalaşarak size işi adapte etmeye çalışıyor. Sizi aslında hayata bağlayan yeni işinizde ki o göstermiş olduğunuz bağlantılarla kuvvetlendirilen bir kadın desteğini görüyorum sevgili Terazi burcu erkeklerinde. Terazi burcu erkekleri, evet, sevecen tavırlarınız, esprili yanınız ve hayatınızdaki olmazsa olmazlarınızla bütünleştirdiğiniz kadın arkadaşınızla keyifli vakit aralıkları geçiriyorsunuz. Aynı zamanda şu zaman için konuşuyorum. Yani Ocak ayının zamanı içerisinde konuşuyorum. Yaşadığınız ilişkiden keyif alıyorsunuz. Yeni başlangıçlara da açıksınız. Yeni enerjilere de açıksınız. Ve hayatınızda her zaman yeni öğretiler size keyif veriyor. Yeni mekanlar, yeni yerler. Kadın arkadaşınız, eşinizle ya da sevgilinizle paylaştığınız ortamlardan keyif alıyorsunuz ve bu keyif aldığınız noktalardan sizin aslında karakteriniz de biraz daha insan tanıdıkça güçlendiği için kadın arkadaşınız size bu konuda çok destek veriyor. Yani bir kadının yanında oluşunu size ayrı bir hayat motivasyonu veriyormuş derken gerçekten de sevgili Terazi burcu erkekleri, Şubat ayının ilk haftasında kadın arkadaşınızla siz yeni bir işe giriyorsunuz. Yeni bir meslek kuruluşu, yeni bir hobi alanı, yeni bir öğreti, yeni bir zaman süreci ve bu süreçte sizin maddi olarak büyük referans olduğunuz ya da kendin kadın arkadaşınızın referans olduğu ve mesleğinizi sürdürebileceğiniz ayrı bir yerde kazanım sağlamak, hanenize artış para gelmesi için, ay ben bu meslek yaşantınıza da bakmak istiyorum. Çok güzel, çok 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 güzel bir durum var. Siz yeni bir işe giriyorsunuz Terazi burcu erkekleri. Şu an çok güzel bir para olmuş zaten. Kadın arkadaşınızla, eşinizle, sevgilinizle girdiğiniz ortamlardan iş alıyorsunuz. Ve bu işi icra etmek uğruna belki de bir şehir değişikliği yapıyorsunuz. Belki de değil, yapıyorsunuz, gidiyorsunuz. Farklı bir sektör de olabilir. Yeni bir iş bağlantısı olabilir ama muhtemel olasılıkla yeni bir iş bağlantısı. Burada patron sizsiniz, çalışan değilsiniz. Belki de bir yeri kiralamak ve bu kiraladığınız yerden para kazanmak ya da bir eşya alımı, satımı, ticaret hayatında kendinizi gösterebileceğiniz platformlar, güzel bağlantılar ve bu parayla şu anki hanenizde, evinizde ve Dünyanızda olan birikimlerin artık hayata geçişiyle ilgili önemli toplantılar var bu sırada. Ve siz bütün sanki böyle bağlantılardan kopup ayrı bir dünyaya geçiş yaparcasına, hayatınıza bir sünger çekercesine, yeni bir oluşumla ilgili olan kısımda harekete geçiyorsunuz sevgili Terazi burcu erkekleri. İnanılmaz derecede para, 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 her yerde para. O kadar çok zenginliğe açık olun bu hafta. Şubat ayının ilk haftasında. Zaten o kadar çok birikmiş paralar var ki yalnız ve yalnızca sevgili Terazi burcu erkekleri. Bu hafta çok güzel, evet, paralarla oynuyorsunuz. Bu hafta yardım paraları, destek paraları, siz destek veriyorsunuz, destek alıyorsunuz, birlikte çalışıyorsunuz, kazanımlarınızla birlikte ikramiyeler, ekstra paralar, vasiyetlerden kalan miraslar, toplu paraların harekete geçmesi, gündeminizde oluşu sizi sanki bulunduğunuz meslek yaşantısından da şımarıklığa iten bir davranışa sürüklemiş. Siz o kadar çok şımarmış, o kadar çok hangi işte olduğunuzu unutmuş havalarda mı kendinizi gördünüz ya da çok mu dik başlı davrandınız bilmiyorum ama bu hafta yalnız başınıza kaldığınız bir yıkımdan da bahsediliyor. Siz akrabalarınıza ya da arkadaşlarınıza güvenerek belirli bir parayı bir işe yatırıyorsanız ve bu işi biliyorsanız, birilerine güvenerek bir şeylere giriyorsanız bu insanlar sizi yarı yolda bırakabilir. Bu insanlar sizi yanlış yöne götürebilir. Dikkatli olun sevgili Terazi burcu erkekleri. Evet, sizin bildiğiniz, ustalaştığınız bir iş Şubat ayında denk geliyor, çalışmaya başlıyorsunuz. Yeni bir hayat, yeni bir kazanım. Oo, çok güzel paralar kazanacaksınız. Çünkü Ocak ayında, Aralık ayında çok güzel paralar. Yani size bir güven teşkil etmiş bu insanlar. Özellikle ve özellikle akraba çevrenizde, akraba gibi gördüğünüz, kardeşim dediğiniz insanlarla da çok güzel paralar, anlaşmalar, yardımlaşmalar yapılmış. Ve siz demişsiniz ki tamam kardeşim, ben bu yaptığım işi bırakacağım. İşte memurluk hayatınız olabilir, bir ofisiniz vardır. Bunu kapatarak işte ne bileyim inşaat sektörüne geçiş yapacaksınız. İnsanlara çok güveniyorsunuz. Elinizde de birikmiş toplu paranız var. Hayalleriniz gerçek olacak. İşte çok paralar kazanacaksınız. Çok istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Kendi hayatınızda güçlüsünüz. Etrafınızdaki insanlar da inanılmaz derecede size artı olumlu enerjiler veriyor. Bunda hiç sıkıntı yok. Ama gelin görün ki siz işe başladınız, dört bir kolla çalıştınız. Hop, o insanlar birden yok oldu. Şubat ayının ilk haftasında yalnızlığa yelken açıyorsunuz. Dikkatli olun, paranızı ona göre harcayın.
Masraflarınızı ona göre yapın. Çünkü güvendiğiniz dağlara kar yağacağından bahsediliyor. Özellikle akrabalarla ilgili. Dikkatli olun sevgili terazi burcu erkekleri. Eğer ki şu an videomu dinleyen bir terazi burcu erkeğiyseniz biraz daha vakit ayırın. Biraz daha birikmiş olan bütçenizi, hanenizi bir hafta daha eğer erteleyebiliyorsanız erteleyin. Siz zaten işinizde başarılı bir insansınız. Zaten hani kazanabileceğiniz bir sürü yerler var. Paranız belki de çok var. Belki de kazanarak para kazanıyorsunuz. Bilmiyorum ama hani hep destekçi olduğunuz insanlar, maddi manevi yanında olduğunuz insanlar bazen size hayal kırıklığına uğratabilirler. Buna da hazırlıklı olun. Böyle. Eğer şu an bir yerde yatırım yapmak istiyorsanız biraz daha bekleyin. Emin adımlarla gitmeniz, ilerlemeniz lazım. Yeni bir süreç, yeni bir zaman. Bir sürü borç, bir sürü çalışarak para kazanırız, yaparız derken bir yıkım ve bu yıkımda karşılaştığınız insanlarla başka bir dünyada iç yüzünü, gerçek yüzlerini görmek. Hepimiz yaşıyoruz. Bununla ilgili bir süreç sanki terazi burcu erkeklerinde. Yani şu Şubat ayının ilk haftasına nasıl girdik arkadaş ya, nalet olsun falan deyip hani böyle isyan edebileceğiniz, bir işin sonlanmasıyla ilgili bir beklentiniz var. Bir sürü yerlere CV bıraktınız ama işte bu yerlerle ilgili bazı anlaşmaların size uymayışıyla ilgili pürüzler. Sizin beklediğiniz miktarda paraların dönmeyişi. Belki yol ve yemeğinizi verip sigortaların yatırılmaması ile ilgili bir süreç, bir huzursuzluk. Bunlarla ilgili bir zaman aralığına geçişinizin haberini veriyor kartlar. Yani işten ayrılıp da birilerinin lafına bakıp da bir işe başlarsanız yalnız kalacaksınız. Sahip olduğunuz işin değerini bilin. Fazla insanlara güvenmeyin. Terazi burcu erkekleri. Şubat ayının ilk haftasında özellikle. Sonra bakarız yine. Allah'a emanet olun. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni butonu isterim. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşçakalın.